Merhaba arkadaşlar, illüstrasyon dersi kapsamı boyunca hep beraber ilerlemeye çalıştığımız illüstrasyon günlüklerinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Önce bugünkü bölüme geçmeden önce biraz reklamlar. Bu kardeşimin yapmış olduğu bir resim ve DeviantArt'ına bakmak isterseniz ve takip etmek isterseniz burada sizi bekliyor olacak ve emin olun benden daha güzel çiziyor. Bu ise e, grafik tasarımla ilgili iki ayda bir yayınlanan e, bir dergi. Eğer e, iki ayda bir on liranızı vermek istediğiniz ve hani e, böyle güzel çizimlerin bulunduğu, bol bakmalık ve fikir edinmelik güzel bir dergi arayışı içerisindeyseniz tavsiye ederim e, diyorum. Mesela logolarla ilgili şeyler de var. Mesela bu hatta birazcık bizim önceden yaptığımız mürekkep damlatmalı şeye benziyor. Onun dışında bu dergiyi tavsiye ediyor değilim ama burada e, bakarken e, kumaş boyamayla karşılaştım. Fena gözükmüyor. Denenebilir. Hmm dedim. Her neyse, yeni bölümümüze gelelim. Wow. E, son projemizde hatırlarsanız en son dijital ortama aktarmıştık karakterimizi. Ben baskı yaptığım karakterleri de e, bilgisayar üzerinden göstermiştim ve onları e, işte e, iki yüz gram mat kağıda A üç süper baskı yaparak teslim ettim. Ve üç tane teslim ettim. O üç tane gösterdiğimi teslim etmiş durumdayım. Yeni projemiz ve adı Wow. Karakterimiz herhangi karşılaştığı bir durum karşısında oldukça şaşırıyor ve wow efektine sahip bir e, hal alıyor. Bunun dışında e, uygun farklı e, emotion dediğimiz şeylere de e, yapabilirmişiz. İster dikey ister yatay kullanabilirmişiz yine kağıdımızı. Aslında burada durun, şöyle hızlıca geçelim. Bunlar uyduruk uyduruk yaptığım şeyler. Ve bunları yaptığım kalemleri de bugün göstereceğim. Oldukça güzel bir cins kalemler. Uçları fırça tarzında, e, şey birazcık yumuşaklar. Ve hani böyle olunca e, hem boyamanızı kolaylaştırıyor. Bunu daha farklı keçeliyle yaptım. E, boyarken hem kolaylık oluyor hem de çizerken daha bir güzel çizebiliyorsunuz. Burada ise bazılarını kardeşim yaptı. Eve gittiğimiz sırada bunlar Simon'un kedisi. Öyle bir de e, YouTube üzerinde yayınlanan animasyon serisi var. Bunu kömür kalemle yaptık ama kömür kalemle yaptığımız şeyleri sabitleyici bir sprey veya o tarz bir şey kullanmadığımız için kapatınca <laughs> bu hale geliyorlar.
Böyle değişik bir şey yapmaya çalıştım. Ben yaptım bunu. Keçeli boyayla ortaları boyanmamış değişik bir şeyler. Buna annem başlamıştı. Ben devam ettirdim. Sonra kardeşim düzenle dedi. Bunu da ben yaptım. Kenarları çizdim. Bu da benden. Bu fena değil bakın. Bunları yaptıklarım normal keçeli. Hafif biraz daha kalın. Ve bunu kardeşim yaptı. <laughs> Bu bayağı güzel. Hani benimkilere taş çıkardı birazcık. Bu da benden Karışık Adamlar dizisi. Dedik bir türlü gelemedik. Bu da kardeşimden yine Erebus'un karakterlerini yapmıştı ama Ao'nun Exorcist kopyasıymış. Sonuna geldik mi? Yaklaştık. Bu da benim evdeyken son yaptığım şey. Birazdan gösterecek olduğum kalemle yaptım. Burada da biz içmeden sarhoş oluruz evlat diyor. Kesin tütün kodunuz içine deme demiş ufaklığımız. Evet. Ee, karakterimizi herhangi bir olayın içerisine katacağız. Ve şaşıracak veya işte herhangi bir ifadesini sergilemiş olacak. İlk başlarken hani çok da aklıma bir şey gelmedi. Hani kredi kartı canavarı delikten çıkarak adamımızı yakalamaya çalışıyor. Eh. Sonraki biraz daha, e, daha ne bileyim ilginç olabilir. E, kedi veya köpeğimsi bir şey. Adamımız içeri gelir ve ortalığı tamamen darmadağın bulur. İşte portremiz yırtılmış, koltuk delik deşik olmuş, sehpa kırılmış tarzında e, bir şey söz konusu. Bunları öğretmene gösterdiğimde e, bunun için mesela öğretmen şunu dedi. E, esas karakterimiz, e, şimdi biz yazıları okurken soldan sağa doğru okumakta olduğumuz için esas ifadeye sahip karakterimizin solda bulunması daha doğru olacaktır dedi. Çünkü mesela filmlerde de önce hani şaşırmış karakterimizi görürüz. Şöyle bir kareyle. Daha sonra e, hani hem bir merak ederiz neden şaşırmış bu adam. Daha sonra bu sahneye doğru e, yoğunlaşırız ve neden e, bu halde bu e, ifadeyi sergiliyor öğreniriz. Yine biz soldan sağa okuduğumuz için e, öncelikle resme baktığımızda sol taraf dikkatimizi çeker dedi ve bu yüzden sol tarafı almamız, yani bunu aynalamamız daha doğru olacaktır dedi. Daha sonrakileri sınıftayken e, ders esnasında birazcık çizmeye çalıştım. Bebek. <laughs> Bebek, bu nasıl bir şey düşünmüş olabilirim? Hani belki de beklentiler veya hani karşılıklı. Neyse ne düşündüm <laughs> bilmiyorum tam olarak bunu çizerken ama <laughs> hocanın, e, hoca da yakında bebek sahibi olacakmış ve hani <laughs> bu resmi görünce pek içini açmadı, özellikle de <laughs> şu kısmı.
Ve burada ise bayağı e, detaylı çalışmışız. Ama hoca e, çok fazla karmaşık da olmasın istiyor. Biraz daha basit olmasını istiyor. Burada çok fazla şey varmış. Burada ne yaptım? Ekonomi class, işte bütün e, bagajlarınızı buraya bırakın diyor. Burada bir çöp tenekesinin içerisinde yakıyorlar. Kuyruğumuz böyle devam ediyor. Ve burada e, Tetris benzeri bizim adamlar kutu kafalı oldukları için e, yerleştiriliyorlar e, bu tarz büyük şeylere ve kamyonlar bunları taşıyor. Hani e, burada şöyle birazcık yaklaştırırsam tamam olacak ama güzel gözüküyor sanırım şu an, evet. Şu gözlüklü tip de güzel oldu. Hani bu karaktere gözlük takarsak e, gözlüğün bu e, kulağımıza gelen kısmı şu arkadaki <laughs> ikinci kulak hizasına koymayı düşündüm. Burada ise adamımız elmalı dört almış, elmalı beş. Yeni çıkan ürün. Karşı taraftan da e, birisi çoktan almış gidiyor. Bizim adam bunu yeni almış. Tam alırken yeni bir şey çıkmış. Burada ise ödev canavarı, ödevleri fırlatıp atan öğretmenimiz var. Çılgın dinozor öğretmenimiz. Bunun için düşündüğüm şey de birazcık daha büyük bir güneş belki arkada. İşte hafif kırmızımsı bir gün batımı, belki Kung Fu Panda tarzında onun renklerini bilirsiniz hani şey. Ee, o gece tonları, geceye yakın kırmızı tonları. O tarz bir şey olabilir diye düşündüm. Yeşil bir e, dinozor veya ejderhamsı bir öğretmen. Öğretmen yine buna da çok fazla detaya gerek yok dedi. Hani basit bir şeyler. Ama bu, e, bu karakteri, bu hali ve dinozoru beğendi. Beğendi diyorum, beğendi. Ve hani bunun üzerinde daha hani e, sade mesela kapıyı açıp bu karakterimiz bu dinozoru görüyor. Dinozorumuz da hafif uyukluyor tarzında bir şeyler olabilir dedi. Bu ise bu işte son bunu yaptım da pek de güzel olmadı. Baygın kedi yolda. Şimdi bu kalemi de göstereyim. Sizi serbest bırakayım. <laughs> ee, hatta bu kalem boş sayfaya değil de şöyle. Benimki yarım şey kullanalım. Bu kalemler e, çift taraflı ve e, ne olarak geçtikleri konusunda pek bir fikrim yok gerçi. Bu taraf, bu tarafta, bu tarafta e, normal keçeli kalem e, başı gibi çizgi olarak çizmemize elverişli bir uç bulunmakta.
Diğer tarafta ise sulu boya fırçasına benzer bir şekilde bu taraf. Neden? Çünkü çizerken gördüğünüz gibi, yani tam görüyor musunuz bilmiyorum. Aynı zamanda gölgelendirme vesaire gibi efektleri yaparken de çok kullanışlı. Ve güzel bence. Gerçi oraya garip şeyler çizdik ama ne olduğu belirsiz. Hani diyelim bir şeyler yaptığınız zaman boynun şurasında hafif bir gölgelendirme, gölge vardır mesela. O gölgeyi bununla kolayca yapmak mümkün. Ee, yine hani incelik, kalınlık açısından da ucu birazcık e, fırça biçiminde olduğu için e, güzel yani, ben sevdim bayağı bu kalemi. Mesela tek kalem kullanarak burada farklı tonlar verebiliyoruz. Bazı yerleri çok boyarsak bununla. Renkleri de mevcut tabi. Hatta epey bir renk söz konusu. Hepsini <laughs> alamayız zaten. Ben birkaç tane renk aldım. Başta hatta gri ve tonları vardı. Onlar artık evde, kardeşime bıraktım onları. <laughs> Ben burada yenilerini aldım. Böyle bir şeyler. Ee, bu çalışmayı hani e, şey yapacağız dedim ya. Şaşırmış bir ifadeye sahip olacak karakterimiz. Onu yine son halinde A üç boyutunda ister yatay ister, ister dikey kullandığımız bir kağıda aynı önceki gibi baskı yapıyor olacağız ve yine e, Illustrator kullanarak son haline getiriyor olacağız bunu. Ve e, yani e, bir sonraki bölümde ne çizeceğimiz üzerine e, büyük ölçüde karar vermiş olmamız, olmamız gerekecek. Ve ondan sonra e, bunu yine e, hani Illustrator'da dijital ortama aktaracağız. Bu sefer hani bir sahne oluşturduğumuz için arka planımız olacak. Birden fazla karakterimiz olacak. İlkinde tek bir karakter gerekiyordu bize. Karakterimiz hani bir ifadesi olacak. Belki ağzı açık mı? Gözler daha bir pörtlemiş olabilir. Kızgın vesaire olabilir. Ee, bir olay söz konusu olacak yani. Ee, neden bu karakter bu hale gelmiş onu açıklayan. Bu bölümlükte bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.